Bu videoda serbest düşen cisimler üzerine konuşuyor olacağız. Bir önceki videoda sabit ivmeli doğrusal hareket üzerine konuşmuştuk. Sabit ivmeli doğrusal hareket diyelim. Ve bu harekete ilişkin bazı eşitlikler çıkarmıştık. Onları da buraya tekrar yazdık. Bunu yazmamızın sebebi çünkü serbest düşen cisimlerin hareketi aslında sabit ivmeli oluyor ve bu eşitlikleri uygulayabiliyoruz bu cisimlerin hareketini incelerken. Dolayısıyla bu eşitlikleri kullanıyor olacağız diyelim. Ve nasıl kullandığımızı da zaten örnekler üzerinde gösteriyor olacağız bu videoda. Ancak şöyle bir konuya başlangıç yapalım öncelikle. Bu serbest düşen cisimleri Galileo incelemiş. En ünlüsü bu. Ve ne yaptığını söyleyelim. Tabii ki bu bir söylenti, belki de gerçek değildir bilmiyorum ama söylendiğine göre Pisa Kulesi'nin tepesine çıkmış. Bu eğik bir kule böyle ve bu kulenin tepesinden farklı kütlelerde cisimler aşağı bırakmış ve bunların hareketini gözlemiş. Ve bu gözlemlerinin neticesinde bu cisimlerin sabit ivmeyle ve aynı ivmeyle hareket ettiğini fark etmiş. Ve aslına bakarsanız bu ivmeyi hesaplayabiliyoruz da. Ve hesapladığımız zaman yaklaşık olarak 9,80 metre bölü saniye kare buluyoruz. Bu enteresan bir sonuç aslına bakarsanız. Bunu yapabiliriz. Biz şu anda kendimiz de yapabiliriz. Bu değeri hesaplayabiliriz serbest düşen cisimlerin hareketini inceleyerek. Tabii burada şunu söylemek gerekiyor. Hava direncinin etkisini yok sayıyoruz. Dolayısıyla da hava direncinden çok etkilenmeyecek cisimlerle yaparsak daha doğru bir şekilde sonuç elde edebiliriz diye düşünüyorum. Böyle bir deney yapacak olursak. Ne yaparız mesela? Yine Galileo gibi yüksekliğini bildiğimiz ya da ölçtüğümüz bir yerden işte cisim bırakıp hareketine bakabiliriz, inceleyebiliriz hareketini ve ivmeyi bulabiliriz, hangi ivmeyle düştüğünü. Nasıl bulabiliriz? Yine sabit ivmeli doğrusal hareket eşitliklerimizden mesela şu eşitliği kullanarak bulabiliriz. Nasıl buluruz? Buradaki x neydi? Hareketlinin bulunduğu son konum, x0 ilk konumdu. Dolayısıyla son konum eksi ilk konum yer değiştirmesi olacaktır. Yani ölçtüğümüz bir yükseklik olduğu için bunu bildiğimizi düşüneceğiz. Dolayısıyla x eksi x0'ı biliyoruz zaten. V0 neydi? V0 da ilk hızdı. İlk hız 0 olacak zaten. Dolayısıyla bu terim olmayacak. Ve t de zamandı. Zamanı da kronometre ile ölçebiliriz. Ve dolayısıyla gözlem yapıp buradan ivmeyi hesaplayabiliriz. Ve bu ivmeyi hesapladığımızda kullandığımız cismin kütlesi ne olursa olsun yaklaşık olarak 9,80 metre bölü saniye kare değerini buluyoruz. Bu aslında oldukça enteresan bir sonuç. Yani 9,80, yani demek ki doğada bulunan bir rakam. Bunun üzerine düşünebiliriz ki ileride düşüneceğiz, konuşacağız.
Bu ivmenin adına özel olarak yer çekimi ivmesi adı veriliyor. Söylediğim gibi bu yer çekimi ivmesi üzerine konuşuyor olacağız ve de dünya yüzeyine yakın yerlerde yaklaşık olarak 9,80 metre bölü saniye karedir bu ivme diyebiliriz. Ve söylediğim gibi de serbest düşen cisimlerin hareketini gözleyerek bunu hesaplayabiliriz. Ve aslına bakarsanız serbest düşüşle ilgili söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Bunu bildikten sonra uygulamalara bakabiliriz aslına bakarsanız. Çünkü ivmenin değerini biliyoruz ve ivme sabit ve kütleye de bağlı değil. Önemli olan ne diyelim önerme aslında bu. Peki bunu nasıl uyguluyoruz? Bir ona bakalım soru üzerinde bir iki tane soru çözelim. Şöyle ki bir bozuk para Pisa Kulesi'nin tepesinden atılıyor mesela ve ilk hızı 0, yani serbest bırakıyoruz dolayısıyla. 1, 2 ve 3 saniye sonraki konumu ve hızı ne olur diyoruz. Yani kulenin tepesine çıktık diyelim ki ve buradan bozuk parayı bıraktık. Ve bu bozuk para düşecek değil mi? Ve bu durumu matematiksel olarak da ifade etmek için bir eksen çizelim. Bu y ekseni olsun. Şöyle bu eksenin adı y ekseni olsun. Çünkü düşeyde hareket, yani ne diyelim düşey doğrultuda hareket var. O nedenle y ekseni çiziyoruz. X ekseni çizmiyoruz. Ve paranın ilk baştaki konumuna diyelim ki 0 noktasında bulunuyor olsun. Bu 0 noktası olarak bunu işaretleyelim. T eşittir 0 anı bu. Ve ilk hızı da yani bunda V0y ile gösterelim. Bu da 0 olsun. Ve şimdi bize sorulan şey ne? 1 saniye sonra belki para böyle bir yerde olacak. İşte ne bileyim 2 saniye sonra böyle, 3 saniye sonra böyle bir yerde olacak. Ve buradaki konumları ve hızları bulmamız isteniyor. Burası t eşittir ya t1 eşittir 1 saniye diyelim. Burada v1y gibi bir hızı olacak aşağı doğru. Bunu bulacağız. Burada ikinci saniyede v2y gibi bir hızı olacak. Yine aşağı doğru bunu bulacağız. Üçüncü saniyede de yine v3y gibi bir hızı olacak ve bunu bulacağız. Buradaki konumları bulacağız. Bunun için neyi kullanabiliriz? Bunun için sabit ivmeli doğrusal hareket için oluşturduğumuz şu eşitliği kullanabiliriz bakın. X eşittir neydi? Bu son konum, bu ilk konum artı V0x çarpı t, bu hızı sabit kabul ettiğimizde oluşan değişimdi konumdaki. Değil mi? Bu böyle bir terim vardı. Bir de nasıl bir terim vardı? 1 bölü 2 çarpı ax çarpı t'nin karesi, böyle bir terim vardı değil mi? Tabii burada bu x doğrultusunda çalışmadığımız için, y doğrultusunda çalıştığımız için bunlara y diyebiliriz. Yani buradaki ifadeyi y, x yerine y yazarak revize edebiliriz. V0 ne yapıyoruz? Evet. Artı diyelim. V0y t artı 1 bölü 2. Buradaki a yerine de ne yazacağız? İvme. İvme sabitti biliyoruz ki düşen cisimler için ve 9,80 metre bölü saniye kareydi değeri yaklaşık olarak. Tabii burada şöyle bir incelik var. Yani buradaki asıl incelik o. Bu ivmeyi negatif almamız gerekiyor. Böyle bir kurgu yaptıysak eğer. Neden negatif almamız gerekiyor? Çünkü bakın Buradaki hızları, yani düşen hızları değil mi? Yani ya da cisim düşerken onun hızını negatif olarak aldık değil mi? Çünkü pozitif olarak yukarı tarafı aldık. Dolayısıyla aşağı bakan hız negatif olarak çıkacaktır ve bu hız artacaktır değil mi? Para düştükçe hızı artacaktır. Dolayısıyla ivmenin de eksi işaretli olması lazım ki hızla işareti aynı olsun ve hızla ivmenin işareti aynı olduğunda bu hızlanan bir hareketi ifade ediyordu. Bunu da öyle bir şey ifade etmesi lazım. Dolayısıyla seçtiğim oryantasyona uygun olarak bu değeri eksi almak durumundayım değil mi? Aşağı yönlü hızlanan hareketi ifade edebiliyor olması için. Dolayısıyla buraya eksi 9,8 yazabilirim ivme yerine ve t'nin karesi var burada. Aslına bakarsanız buradaki y0'ın da yani ilk konumunda 0 noktasında bulunduğunu söylemiştik. Kurgumuzu ona göre yaptık. Dolayısıyla bunu 0 alıyoruz. İlk hız da 0 zaten. V0 y de ilk hızdı biliyoruz. O halde bu terim de 0 oluyor. Bu durumda konumumuzu eksi 9,8'i 2'ye bölersek eksi 4,9 t kare olarak bulabiliriz. T yerine 1 yazdığınızda işte birinci saniyede, 2 yazdığında, ikinci saniyede, 3 yazdığında, 3. saniyedeki konumu veriyor olacaktır bu eşitlik. Şimdi bir de hızları da bulmam gerekecek. Hızları bulurken de yine hızları içeren şu eşitliği kullanacağız. Vx eşittir V0x artı ax çarpı t diye bir eşitlik oluşturmuştuk. Tabi burada yine x'ler yerine y yazabiliriz. Vy eşittir V0x benim ya da V0y tabi burada y eksenine baktığımız için ilk hızımız 0 olacak zaten öyle söylemiştik. Artı ivmeyi eksi 9,8 olarak bulmuştuk çarpı t. Dolayısıyla hızı da eksi 9,8 t olarak bulabiliriz. Dolayısıyla bu iki eşitliği kullanarak bütün hızları ve konumları bulabiliriz. Mesela t yerine 1 yazarsak ne olur? Y eşittir eksi 4,9 metre olur. Ve v eşittir ne olur? Eksi 9,8 metre bölü saniye kare olur değil mi? Birinci saniyedeki hızı ve konumu buymuş. İkinci saniyeye bakalım. T yerine basitçe 2 yazacağız. 2 yazarsak ne olur burası? 4. 4 ile yaklaşık 5'i çarpıyoruz. İşte yaklaşık olarak yazalım. İkinci saniyede de konumu eksi 20 metre olacaktır. Ve ne diyelim? Hızı ne olacaktır? Hıza bakacak olursak o da yaklaşık olarak yine eksi 20 olacaktır. Eksi 20 metre bölü saniye kare. Saniye kare nereden çıktı ya? Metre bölü saniye tabii ki birimi yanlış yazıyoruz burada. T eşittir 3 için ne olacaktır? Bakalım 3 yazarsak yerine burada 9. 9 ile yaklaşık 5'i çarpacağız ama tam da 5 olmadığı için ona eksi 44 diyelim. Eksi 44 metre ve hızı ne olacaktır yine? Eksi 9,8 ile ne yapıyoruz? Eksi 9,8 ile 3'ü çarpıyoruz değil mi? O da yaklaşık 29 olur. Eksi 29 metre bölü saniye olacaktır diyoruz.
Evet, bu şekilde. Demek ki bakın burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Konumun ve hızın eksi işaretli olarak çıkması. Neden? Çünkü eksi yönde bir hareket var değil mi? Eğer ki pozitif yönü yukarısı olarak seçmişsek negatif yönlü bir hareket var. Tabii ki aşağıya doğru hareketi pozitif olarak seçseydik bunlar pozitif çıkacaktı ve ivmeyi de pozitif almam gerekecekti. Ama yani sonuçta nasıl bu oryantasyonu belirlediğinize bağlı bir durum bu. Ve burada şunu görüyoruz. Mesela bu ne demektir? Y eşittir eksi 4,9 demek. Şu mesafenin 4,9 metre olduğunu gösteriyor değil mi? Birinci saniyede bu kadar düşmüş. İşte ne bileyim, ikinci saniyede 20 metre düşmüş. Üçüncü saniyede 44 metre düşmüş. Ve hızları da bunlarmış değil mi? Yine aşağı yönlü. Şimdi bir tane daha örnek yapalım. Bu biraz daha karışık bir örnek olsun. Mesela diyelim ki bir binanın tepesinden yukarı doğru bir top atıyoruz diyelim ki. Ve topun ilk yukarı doğru hızı 15 metre bölü saniyeymiş. Ve bu top harekete başladıktan 1 ve 4 saniye sonraki hızı ve konumunu soruyor. Binanın 5 metre üzerindeyken hızı ne olur onu soruyor. En yüksek noktadaki ivmesini soruyor ve hatta buna D diyelim. C de şöyle olsun. En yüksek noktaya ulaştığındaki yükseklik ne olur? Bunu da bulmaya çalışalım. Ve bu olayı ilk olarak bir canlandıralım. Nasıl bir şey? Yani ne demek istiyor bu soruda? Bir binanın tepesine çıkmışız anlaşılan ve buradan bir top atıyoruz havaya. Ve bu top öncelikle böyle yukarı doğru çıkıyor değil mi? Ve daha sonra da bir şekilde aşağı doğru düşüyor. Böyle bir hareketten bahsediyoruz. Ve bu topun ilk hızı 15 metre bölü saniyeymiş. Tabii yine bir eksen çizelim. Yine y ekseni olsun. Ve bu eksen üzerinde düşünelim. Ve bu eksen üzerinde topun ilk harekete başladığı yer 0 noktası olsun. Dolayısıyla bu y'nin 0'a eşit olduğu yer t eşittir 0 anında diyelim. Y, V 0 y hızı da neymiş? 15 metre bölü saniyeymiş. Yukarı doğru değil mi? Yukarı doğru atıyoruz çünkü öncelikle. Ve y'si de 0 tabii ki kabul ediyoruz burada. Ve bu top yukarı çıkacak ve sonra aşağı düşecek. Böyle bir durum söz konusu. Ve ivmenin de ne olduğunu biliyoruz. Çünkü böyle durumlarda ivme sabit değil mi? Bunu da yine eksi olarak alıyoruz. Eksi 9,80 metre bölü saniye kare. Neden eksi olarak alıyoruz? Çünkü ya aşağı doğru hızlanmayı ifade edecek ya da yukarı doğru yavaşlamayı ifade edecek. Bu iki durumda ifade edebilmesi için bu oryantasyonda ivmenin negatif olması gerekiyor. Dolayısıyla işaret seçimini böyle mantığımızı kullanarak yapıyoruz. Yani neye göre oryantasyonunu kurguladıysak değil mi? Bu koordinat sistemini çizdiysek.
Ve bunları bu bilgilere dayanarak şimdi bu ilk A şıkkını çözmeye çalışalım. A şıkkında aslında çözmeden de önce bunu şöyle bir şunun yararı olabilir. Yani bu hareketin grafikleri kabaca ne olacaktır? Onu da gözümüzde canlandıralım isterseniz. Yararlı olabilir bu. Mesela Y ve T, bu Y konumu ifade etsin, T zamanı ifade etsin. Nasıl bir şey olacaktır bu topun hareketinde? Önce Y'si artacak değil mi? Sonra belli bir noktaya geldikten sonra düşecek ve negatife gelecek. Dolayısıyla artacak, bir noktaya gelecek ve düşecek. Böyle bir şey olacak değil mi? Artıyor, belli bir yüksekliğe geliyor ve oradan sonra düşmeye başlıyor. Yani negatif Y yönünde hareket ediyor ve bu konumu yani önceden bulunduğu Y eşittir 0 noktasını tekrar geçiyor burada ve negatif yönde hareketine devam ediyor. Böyle bir şey olacak. Peki VT grafiği nasıl bir şey olacaktır? Nasıl görünecektir? Ona da bakalım. VT grafiğinde de şöyle bir şey göreceğiz değil mi? Neden? Çünkü zaten sabit ivmeli olduğu için hareketimiz bu bir doğru olması lazım. Ve hız ilk başta yavaşlayacak, yavaşlayacak ve sıfıra gelecek ve daha sonra ters yönde hızlanmaya başlayacak. Yavaşlıyor, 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 sıfıra geliyor ve ters yönde hızlanmaya başlıyor değil mi? Yavaşlıyor, yavaşlıyor, sıfıra geliyor, ters yönde hızlanmaya başlıyor. Bu şekilde olacak. Dolayısıyla grafiklerde bu şekilde görünecektir diyoruz. Şimdi <clears throat> A şıkkını çözmeye çalışalım. Ne demiştik? 1 ve 4. saniyedeki hızı ve konumunu bulmaya çalışacağız. Nasıl bulacağız? Şu eşitlik, ünlü eşitliğimizi yazalım. Y eşittir. Tabii x'liydi bu eşitlik ama y'ye çevirerek direkt olarak öyle yazayım. Y eşittir y0 artı v0 y çarpı t artı 1 bölü 2 ay çarpı t'nin karesi, konumu bağlayan eşitlikti bu. Dolayısıyla burada her şeyi yerine yazalım. Y0'ımız ne? 0 zaten değil mi? V0'ımız ne? 15. Bu da eksi 9,8. Her şeyi yerine yazacak olursak bu 15t eksi 1 bölü 2 9 4,9 t'nin karesi olacaktır değil mi? Her şeyi yerine yazdığımızda böyle bir şey buluruz. Dolayısıyla bir de hızı içeren eşitliğimizi yazalım. Hızı içeren eşitliğimiz de nasıl olacak? Vy eşittir V0y artı ay çarpı t idi, öyle değil mi? Burada ilk hızımız 15. Dolayısıyla yerine yazacak olursak 15 ve bu 9,8 eksi tabii. Eksi 9,8 t olacaktır değil mi? Dolayısıyla bu iki eşitliği kullanarak hızları ve konumları bulabiliriz. Burada t yerine 1 yazıyor olacağız. T yerine 1 yazarsanız, bu işlemi yaparsanız ne bulursunuz? Y'yi 10,01 metre olarak bulursunuz. Vy'yi ne olarak bulursunuz? Onu da 15'ten 9,8 çıkaracağız. 5,2 metre bölü saniye olarak bulursunuz diyelim.
Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bakın ikisi de artı çıktı. Yani bu ne demektir? Demek ki birinci saniyede bu şekilde hareket ediyor top ve yukarı çıkarken atıyorum t eşittir 1 böyle bir yer. Ve buradaki yükseklik demek ki neymiş? 10,1 metreymiş. 11 ve hız da neymiş? Yine yukarı doğru, bakın pozitif olduğu için pozitif hızı yukarı doğru olarak gösteriyoruz. 5,2 metre bölü saniyeymiş. Yukarı doğru hareketine devam edecek. Bir yerde hızı sıfır olacak ve sonra düşmeye başlayacak. Bu yukarı doğru çıkarken yakalamışız demek ki t eşittir 1. saniyede. 4. saniyeye bakalım. T eşittir 4 yazarsak burada t yerine y'yi eksi 18,4 bulursunuz. Burada t yerine 4 yazarsanız ve vy'yi de burada yine t yerine 4 yazarsanız eksi 24,2 metre bölü saniye bulursunuz. Bakın bu sefer de ikisi de eksi oluyor. Demek ki eksi 18,4 ne demek bu? Demek ki şöyle bir yerde bulunacak 4. saniyede şu mesafe 18,4 metre olacak ve hız aşağı doğru 24,2 metre bölü saniye büyüklüğünde olacak. Değil mi? Demek ki 4. saniyede de artık düşüşte yakalamış oluyoruz bu topu. Bu onu ifade ediyor. Eksi değerlerinin olması. Dolayısıyla A şıkkını çözmüş olduk. <clears throat> Şimdi B şıkkına bakalım. Binanın 5 metre üzerindeyken hızı ne olur diyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için de hız ve konumu bağlayan bir eşitliğimiz vardı. Onu kullanabiliriz. O da neydi? Vy'nin karesi eşittir V0y'nin karesi artı 2AY y eksi y0'dı değil mi? Bunu kullanabiliriz rahatlıkla. Çünkü neden bunu kullanmayı seçiyorum? Yani zamanla ilgili bir şey yok. Dolayısıyla zaman içermeyen bu eşitliği kullanmak mantıklı geliyor. İşimizi kolaylaştırabilir. Bunu burada V0'ın 15 olduğunu biliyorum zaten. Dolayısıyla 15'in karesi eksi diyeyim. Çünkü bu A'nın ne olduğunu biliyorum. İvmenin eksi 9,8 2 çarpı ne diyelim 9,8 çarpı normalde ne olacaktır? Y eksi Y0. Y0'ın 0 olduğunu biliyorum. Bunu 0 kabul etmiştim. Bu y'nin de 5 olmasını istiyoruz. Demek ki bu da 5 olacakmış değil mi? O halde buradan VY'yi bulmaya çalışacağız. Ve buradan VY'yi bulacak olursanız işte VY'nin karesi eşittir bilmem ne diye bir şey çıkacaktır şu işlemi yaparsanız. Ve buradan VY'yi bulacak olursanız bunu yaklaşık olarak artı eksi 11,3 metre bölü saniye olarak buluyorsunuz. İki tane sonuç buluyorsunuz burada. Dikkat edelim. Bir artılı bir eksili. Neden iki sonuç buluyorsunuz? Çünkü 5 metre binanın 5 metre üzerindeyken ne diyelim hızını arıyoruz ya. Şimdi şurayı bir silelim biraz daha iyi göstermek için. Mesela diyelim ki şöyle yapalım.
Binanın 5 metre üzerindeyken mesela atıyorum şöyle bir yerde değil mi? 5 metre. Bu ne yapacak bu? İlk önce buradan yukarı doğru giderken bir geçecek. Yani hızı pozitifken geçecek. Bir de aşağı doğru inerken geçecek. Dolayısıyla bir pozitif hızı bir de negatif hızı olacak aynı noktadan geçerken. O yüzden burada artı eksi buluyoruz bakın. Demek ki yukarı doğru çıkarken hızı 11,3'müş. Aşağı doğru inerken de eksi 11,3'müş değil mi? O noktadan iki kere geçiyor çünkü. Şimdi C şıkkına bakalım. Burayı temizleyelim. Şöyle biraz yer açalım kendimize. C şıkkında da ne soruyor bize? En yüksek noktaya ulaştığındaki yüksekliği soruyor. Buradaki kritik şey ne? En yüksek noktaya ulaştığında hızı sıfır olur. Öyle değil mi? Hızı sıfır olur ki sonradan düşüyor çünkü. Maksimum yükseklikte hız sıfırdır. Dolayısıyla yine şu eşitliği kullanabiliriz aslında. Vy burada sıfıra eşit olacak. 0 eşittir. V0y'nin karesi. V0y'nin karesi zaten neydi? 15'ti değil mi? V0y. 15'in karesi eksi 2 çarpı 9,8 çarpı, tabi şurayı sildik herhalde değil mi? Bu kısmı sildik. Burada da bir y eksi y0 var. Burada eksi 2 dedik, eksi dedik şuraya çünkü eksi 9,8 ivme ve y eksi 0 olacaktır değil mi? Neden? Çünkü ilk konumu 0 olarak almıştık ve buradaki y'yi bulmamız isteniyor zaten. Ne dedik? En yüksek noktaya ulaştığında ya da en yüksek ulaştığında maksimum yüksekliğini bulmaya çalışıyoruz. Buradan y'yi bulacağız basitçe. Buradan y'yi bulursanız da y'yi çekip bulabilirsiniz. Basit bir işlem zaten. 11,5 metre olarak buluyorsunuz. Demek ki 11,5 metre yukarıya çıkıyormuş ve daha sonra düşüyormuş. Maksimum yüksekliği binadan alırsak eğer en yüksek, yani binadan itibaren 11,5 metre oluyormuş diyoruz. Evet ve de ne soruyor? En yüksek noktada ivmesi ne olur diyor. Bu birazcık şaşırtmalı bir şey gibi değil mi? Şaşırtmalı bir soru gibi bir şey. Bu aslında ivme değişmez. Yani serbest düşen cismin ivmesi her zaman için eksi 9,8 metre bölü saniye kare, bir şey değişmiyor. Her yerde, hareketin her anında ivme sabit zaten. Evet, bu video bu kadar olsun diyelim.